Arkadaşlar hepimiz kurtulduk.
Evet arkadaşlar.
Evet. Ama Memo biraz şey uzun sürdü.
Şimdi burada burada kalmıştık arkadaşlar.
Hı.
Hadi gidelim.
Hayır yani.
Çok korkunç burası.
on yıldır canlı yayın şimdi mi hareket ediyorsun?
Bu ne ya?
Beni, beni bekleyin, arkada kaldım.
Burası çok tehlikeli. Paslı burası.
Buranın ne olduğunu bilmiyorum.
Sakın düşmeyin.
Borular neden böyle?
Pası yerseniz ölürsünüz.
Paslı çivi var lan şurada.
Ay şunu. Ay!
<laughs>
Ben düştüm.
Şapşal yavaş olsana benim.
Bekliyorum size.
Beklemene gerek yok ki.
Aa bu ne? O aa oyuncaklar buraya düşmüş. Merhaba, iyi misin? Aa!
Ha, oyuncak. Bakayım. Aa!
<laughs>
Bu niye? Bu niye şey gözü?
Bak oyuncağı kaldırmam lazım yerden. Hemen kaldırayım oyuncağı yerden bak.
<laughs> Bu da ne?
Kal Aa! Tipsiz.
Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı. Ah.
Bunlar çok korkunç.
Aa, oyuncaklar yere düşmüş.
Kanka orası çok kolaydı. Kaldır kanka. Kaldır kanka. Ah!
Ya bunlar kötüymüş.
Sana yapma demiştim.
Bizi öldürüyorlarmış.
Aa, sakın değmeyin.
Sakın dokunmayın onlara.
Oğlum en başta zaten bu bizi dövmeye gelmişti.
Hayır.
Niye buna inandınız gel dediniz?
Ay, ona dokunmamıştım.
Şapşallar.
<laughs>
Beni beklemediniz, ben de şimdi sizi beklemişim. Neyse hadi bekliyorum.
Ah! Ölüyorum ben. Ne anladım da?
Ha, eğlenceli oyun beş burada.
Hoş.
Ama nesi eğlenceli?
Kanka beni bekle, beni bekle.
Kurtuldum.
Çok tehlikeli.
Beni bekle lütfen, lütfen.
Çok tehlikeli bir oyun bu.
Bekliyorum.
Abi benim benim de, neremdeydi?
Söyle. Bu ne?
Gördün mü? Beni bekle kanka. Lütfen.
Ee, ben buraya gitmek istemiyorum.
Orası çok kolay.
Ha, basket.
Aa, ben bunu
Beni bekle kanka.
Atmamız lazımmış.
Keşke beni bekleseydin.
Bu basketi atabilir miyim? Arkadaşlar bunu atarsam abone olup like atacaksınız.
iki
Yaşasın. Evet dedim. Abone olup like atmamız gerekiyor şu anda. Bekliyorum. Bekliyorum. Galiba atmadılar.
<laughs>
<laughs> Hadi bak bunu da atarsam like atarsınız hadi.
Abi abi ben ben bu basket
Benim neremde?
Yay.
topunu yanıma atacağım. O robotun kafasına atacağım.
Bunu atarsam abone ol, bunu atarsam bildirimleri açacaksınız.
Abi ben bunu robotun kafasına atacağım.
Lan ne oldu? Bunu ama atamıyorum.
Robotun kafasına atacağım.
Ya benim neremdeydi? Öf. Aldım
Ah.
burada.
Ah. Evet, bildirimleri açacaksınız. Bunu atınca da abone olacaksınız.
Abi ben bunu robotun kafasına atmak istiyorum.
Ah. Ve
Kafasını kırabilirim.
burası çok tehlikeli.
Evet.
Mehmetcan'ı bekliyoruz arkadaşlar.
Tehlikeli. Mehmet neredesin sen?
Yaparsın Mehmetcan.
Allah'ım şükür. Şükürler olsun Allah'ım sana. Bu ne? O zaman ben bu fabrikada çalışmayacağım ya. Bu ne?
Mehmetcan da geldi. Tamam, şimdi bu oyunu bitirdik.
Selamünaleyküm abi.
Koşun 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 koşun.
Gelin gelin, koşun koşun koşun.
Lan başlıyordur.
Ve şimdi karşıya geçin. Karşıya koşun çabuk.
beş, dört, üç dayanamayacağım. Anam. Dayan. Koş koş.
Vazgeçtim, koşmayın karşıya. Bir daha kötü gelmeyin.
Hı?
Kaçın.
Ölmeyelim lütfen. Tehlikeli.
Çok kolay. Ben burayı yapmıştım.
Ay! Burası çok tehlikeli.
Lan.
Evet.
Ah!
Hayır.
Hayır.
Ölmek istemiyorum.
Hayır.
Ay!
Tek kaldım.
Aa!
Yaşadım.
Ben de yaşadım.
Yaşadım.
Oh sonunda.
Koş kaç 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 kaç.
Ha, tren var burada.
Beni bekleyin.
Tren. Yaşasın, sonunda gidiyoruz.
Atla at, atlayamadım.
Atla.
Dur atlayamadım. Kanka ben nereye oturacağım?
Beni bekleyin.
Ben nereye oturacağım? Buraya otur, buraya otur.
Ben de oturayım.
Ee, bu az kaldı. Olamaz. Ama bu galiba ölümden sonra tek mükemmel zombi.
Ben arkada oturuyorum.
on bir yıl daha çalış.
<laughs>
Sen on yıl daha çalış. Lütfen ol.
Lan nereye gidiyor? Oğlum burada uçurum var burada.
Hayır dur, çok pis var.
Uçurum var burada. Uçurum var burada.
Uçurum var.
Evet. Burada çok uçurum var.
Hayır.
Hayır.
Canavar geliyor.
Aa!
Oy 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 oy.
Aa! Aa! Ben nasıl hala yaşıyorum? Of.
Aa.
Hepinize kötü.
Ugh.
Aa oturuyorum ben hala. Neyse.
Ugh.
Kanka iyi misin?
Öl.
Beni bekleyin ne olur.
Çok kötü hissediyorum kendimi.
Ya nasıl sürüyorsun kanka
Son
Size yardım ederim.
ya?
son game mi? Yine mi ya?
Ya beni bekleyin.
Ya bu ne ya?
Beni bekleyin.
Bu ne?
Ne olur şey size yardım ederim. Onu patlatırım.
Susar mısın? Aa.
Atlayın abi aşağı.
Koy.
Bu ne?
Vur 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 vur.
Bombam yok. Ha.
Aa, çok tehlikeli bu. Mağaza geliyor. Çok tehlikeli bir şey bu.
Aa lazer atıyor bana.
Ya.
Oo, ben uçuyorum. Oo.
Tren kırılıyor.
Vur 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 vur. Ölmek istemiyorum. Hayır, rahat bırak beni.
Hocam özür. Abi robotlardan nefret ediyorum ya.
Ben de ya.
Ab ya İsa bunu sen yapmıştın.
Ben de. Aa, ölüyorum.
Niye böyle bir robot yaptın İsa?
Ben daha yeni girdim bu işe. Ben nasıl bunu yapayım?
Sen yaptın abi.
Ben yapmadım.
Sen yaptın. Biliyorum.
Ben bu işe yeni girdim.
Bunu patron yaptı pardon ya da.
Patron kim?
Patron Hamsi dayı.
Hamsi dayı, seni yiyeceğim Hamsi dayı.
<laughs>
Arkadaşlarını da yiyeceğim. Keşke videonun sonuna Hamsi dayı ile muhabbet. Ay, beni yedi. Öldüm ben.
No, no, no.
Hala ölmedi. Kanka edit yap nasıl yapılır bilmiyorum mu?
Aa, biliyorum.
Sana sana yapmayı öğreteyim mi?
Hamsi tava.
Vurun şuna, vurun, vurun. Ay, tek yedim. Tek atıyor. Tek atıyor. Bu ne? Çok tehlikeli.
Çok korkuyorum. Bu çok tehlikeli.
Hayır. Mor suya değmeyin. Onlar zehirli su.
Biliyorum.
Farkındayım.
Canımın yarısı gitti.
Oo.
Bir tane kolunu kırdım ben.
Ben iki taneyi kırdım. Oo, ölüyordum.
Yapıyorsun anca.
Dur lütfen.
Al sana.
Ben de vurmam bak. Dur. Bak ben de vurmam bak. Ben de bak ben de vurmam diyorum bak.
Aa.
Ben de vurmam diyorum kardeşim. Aa, vurdum. Allah'ın özürlü.
Ben kaçıyorum.
Oo, çok güzel fake attım. Fake, fake Baba Pro bunu öldürecek. Aa.
Yendim. Onu yendim.
Patla artık yeter.
Yay, burada park var.
Yeter. Patla artık. Öleceğim. Hayır. Öl. Öl artık. Ölmek istemiyorum. Bırak benim peşimi.
Abi bu ne?
Aa, kazandım.
Ah. Kazandım. Arkadaşlar kazandım.
Aa.
Kazandım. Sen kazan sen kazandın. Yaşasın. Kazandım arkadaşlar.
Hı?
Ve burada salıncak
Ben kaldım.
Deniz.
var.
Deniz var. Yaşasın.
Salıncak.
Burada park var.
Videonun sonuna müzik koyayım mı?
Aa!
Bakayım.
Çok eğlenceli.
Yok.
Kanka.
Bir dakika olmuş. Yaşasın.
Bakın, bakın şimdi ne yapacağım.
Ama maalesef bu park bana kalacak Muaz.
Ah.
Öl.
İki tane kolunu kırdım ben.
Şunları deneyeyim. Keşke Robux verseydi oyun. Vermiyor mu bana?
Aa, gelin kaydıraktan kayalım.
Bunu vermiyor neyse. Oha bu ne?
Gelin.
Oo çok hızlıyım. Arkadaşlar çok güzel. Ne oluyor? Ne oluyor?
Yay.
Yardım edin. Aa! Ee, arkadaşlar videoyu böyle bitireyim.
Görüşürüz.
Bay bay.
Yay.